Son 21 yılda gerçekleştirdiğimiz demokrasi ve kalkınma devrimiyle içerideki ve dışarıdaki tüm unsurlarıyla biz işte bu sinsi oyunu bozduk.
Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan Şırnak'ta konuştu. Terör tehdidinin sona erdiğini söyledi. Ancak Türkiye'yi eski günlerine sürüklemek isteyenler olduğunu belirtti.
Bunların gayesi ülkeyi tekrar eski istikrarsızlık, kavga, terör günlerine döndürmektir.
Erdoğan, bölücü terör örgütü ülkemizin başına bela edilen bir araçtı dedi.
Bu bölgenin tamamıyla bizim ve ülkemizin bağını koparmaya çalıştılar. Halbuki kalpsiz bir vücut olur mu? Şırnaksız, Mardinsiz, Diyarbakırsız bir Türkiye'de olmaz.
Erdoğan, geçmişte yaşananlara dikkat çekti.
Devletin hataları elbette olmuştur. Ama bölücü örgüt aleni bir ihanetin, hepimizi birden hedef alan karanlık bir senaryonun maşalığını yapmıştır. Son 21 yılda gerçekleştirdiğimiz demokrasi ve kalkınma devrimiyle içerideki ve dışarıdaki tüm unsurlarıyla biz işte bu sinsi oyunu bozduk.